Kızımı kaybettiğimde acının insanı nasıl yutabileceğini ilk kez anladım. Hiçbir şeyin rengi kalmamıştı. Günler birbirine karışıyor, geceler sonsuz bir karanlığa dönüşüyordu. Sabahları uyandığımda birkaç saniyeliğine onun hala odasında olduğunu hayal ediyordum. Ama ardından gelen sessizlik beni boğuyordu. Öyle derin bir sessizlikti ki kulaklarımda çığlık gibi yankılanıyordu. Haftalarca evden çıkmadım. Perdeler hep kapalıydı. Buzdolabındaki yemekler bozulup çürüdü. Telefon ise defalarca çaldı ama hiç açılmadı. Arkadaşlarım beni görmek için ısrar etti. Komşular kapımı çaldı ama kimseyle konuşmak istemedim. İçimde kalan tek şey, kızımın kahkahalarının yankısı ve ardından bıraktığı o devasa boşluktu. O gün yük her zamankinden daha ağırdı. Salonun ortasında yerde oturmuş, çerçeve içindeki fotoğrafına bakıyordum. İki küçük örgüsüyle bana gülümseyen yüzü, hayatın sonsuza dek süreceğine inanan bir masumiyetle bakıyordu bana. Gözlerim yanıyordu ama artık ağlayamıyordum. Gözyaşlarım çoktan tükenmişti. Rafın üzerindeki viski şişesini aldım. Yudumladığımda boğazımı yakıyordu ama hafifleme getirmiyordu. Masanın üzerine eski anksiyete ilaçlarımı sıraladım. Her bir hap bana bir davet gibi görünüyordu. Bir çıkış yolu. Acıyı susturmanın tek yolu. Zihnimde hep aynı cümle yankılanıyordu. Onu koruyabilirdin. Eğer daha dikkatli olsaydım, eğer o gün farklı bir karar verseydim, belki hala hayatta olacaktı. Suç duygusu kalbime çivilenmiş gibiydi. Kanepeye oturdum. Bir elimde şişe, diğer elimde haplar. Odanın etrafı dönüyordu ama içimde garip bir huzur hissettim. Sanki son tek onurlu çıkış yoluydu. Gözlerimi kapattım, karanlığa teslim olmaya hazırdım. Ve o an oldu. Kapıya üç sert vuruş. Gözlerim birden açıldı, kalbim hızla çarpmaya başladı. Hayal mi gördüm diye düşündüm. Ama birkaç saniye sonra iki vuruş daha geldi. Bu kez daha da güçlü. Ses, boş salonun duvarlarında yankılandı. Şaşkınlık içinde etrafıma baktım. Kim olabilirdi? Artık kimse beni ziyarete gelmiyordu. Hapları elimden düşürdüm ve kapıya doğru sürüklendim. Attığım her adım ağırdı, sanki zemin beni aşağı çekiyordu. Kulaklarımı ahşaba yasladım. Bir anlık sessizlikten sonra ince ama kararlı bir kadın sesi duydum. Lütfen, aç kapıyı, bütün vücudum titredi. O sesi tanımıyordum ama içinde öyle bir aciliyet, öyle bir çaresizlik vardı ki nefesim kesildi. Elim kapı koluna uzandı, titriyordu. Bir yanım geri dönmek, kanepeye oturup başladığım işi bitirmek istiyordu. Ama içimde uzun zamandır ölü sandığım küçük bir kıvılcım, kapıyı açmam için beni zorladı. Kapıyı yavaşça araladım. Karşımda daha önce hiç görmediğim bir kadın duruyordu. Koyu gri bir pardösü giymişti. Saçları aceleyle toplanmış, Gözlerinin altı mor halkalarla çevriliydi. Yorgun görünüyordu ama bakışları kararlıydı. Gözlerimin içine dik dik baktı. Tam zamanında yetiştim, dedi fısıldar gibi. Şaşkınlıktan tek kelime edemedim. Kimdi bu kadın? Benden ne istiyordu? Göğsüne bastırdığı küçük bir dosyayı sıkıca tutuyordu. Bir adım yaklaştı. Kızınla ilgili her şeyi biliyorum. Mideme sert bir yumruk yemiş gibi oldum. Nefesim kesildi. Ne? Diye kısık bir sesle sordum. Kadın derin bir nefes aldı. Sanki uzun zamandır taşıdığı bir yükü bırakmak üzereydi. Gözleri hafifçe doldu ama yüzündeki ifade sarsılmazdı. Onun ölümü bir kaza değildi. Bacaklarım boşaldı. Düşmemek için kapıya tutundum. Kadın biraz daha yaklaştı, sesini alçalttı. Ve sen gerçeği öğrenmek zorundasın. O an bir yanım bağırıp onu kovmak, acımın üzerine böyle bir oyun oynadığı için yüzüne kapıyı çarpmak istedi. Ama gözlerindeki kesinlik, kelimelerindeki ağırlık beni yere mıhladı. Açık kapıdan içeri süzülen soğuk gece rüzgarı tenimi ürpertti. Zaman durmuş gibiydi. Dünya sadece bu cümlenin etrafında donmuştu. Ve o anda fark ettim, hayatım sona ermiyordu. Hayatım bambaşka bir şekilde parçalanmak üzereydi. Kadının sözleri kulaklarımda çınlıyordu. Onun ölümü bir kaza değildi. İçimde bir şey koptu. Dizlerim titredi, ellerim terledi. Kapıyı kapatmayı düşündüm ama ayaklarım sanki yere çivilenmişti. Kadın eşiği geçti. Hiç izin istemeden içeri girdi. Yorgun adımlarla salona yöneldi. Gözleri hemen masanın üzerindeki boş şişe ve yere saçılmış haplara takıldı. Başını iki yana salladı. Tam zamanında geldim, dedi soğukkanlı ama üzgün bir tonla. Ben hala donmuş gibiydim. Kimsiniz siz? Ne biliyorsunuz kızım hakkında? Kadın pardösüsünü çıkarmadı. Küçük dosyasını göğsüne bastırmaya devam ediyordu. Adım Elif. Ne olduğumu açıklamak kolay değil. Ama kızın, onun son günleriyle ilgili sana söylemem gerekenler var. Başımı iki elimle kavradım. Hayır, hayır, bana bunu yapmayın. O öldü. Onu kendi ellerimle toprağa verdim. Bana umut vermeyin, dayanacak gücüm kalmadı. Elif'in bakışları sertleşti. Sana umut vermiyorum. Sana gerçeği söylüyorum. Bir an sessizlik çöktü. Yalnızca duvar saatinin düzenli tıklaması odayı dolduruyordu. Sonunda Elif yavaşça çantasından eski bir zarf çıkardı. Kenarları yıpranmış, kağıdı sararmıştı. Bu kızının el yazısı, zarfı bana uzattı. Elleri hafifçe titriyordu. O an içimdeki her şey dondu. Ellerimi kaldırdım ama dokunmaya cesaret edemedim. Bu, bu imkansız. Elif'in sesi sakin, neredeyse fısıltı gibiydi. Aç ve kendin gör. Zarfı aldım. Parmaklarım uyuşmuş gibiydi. Kenarını dikkatle yırttım, içinden küçük bir not düştü. Kağıtta tanıdık bir el yazısı vardı. Basit, çocuksu ama kesinlikle onunkiydi.
Baba, eğer bunu okuyorsan demek ki Elif seni buldu. Onlara güvenme. Gözlerimden yaşlar boşandı. Kağıdı göğsüme bastırdım, yüreğim hızla çarpıyordu. Sesim titreyerek sordum. Ne demek bu? Onlar kim? Elif ağır ağır başını salladı. Bunu hemen öğrenemezsin. Çok tehlikeli. Ama bilmeni istedim. Kızının ölümü sahte bir kaza olarak gösterildi. Birileri onu susturmak istedi. Ayaklarımın altındaki zemin kayıyor gibiydi. Siz, siz delisiniz. Ya da ben delirdim. O daha dokuz yaşındaydı. Kim ne isteyebilir ondan? Elif bana doğru eğildi. Gözleri gözlerime kenetlendi. Çünkü yanlış zamanda yanlış yerdeydi. Yanlış şeyleri gördü. Yanlış insanları duydu. Ve onlar onu susturmak zorunda kaldı. Bağırmak istedim. Her şeyin saçmalık olduğunu söylemek, onu dışarı atmak. Ama not elimdeydi. O el yazısını tanıyordum. O minicik kalp sembolünü, kızımın her defterine çizdiği küçük işareti, o kağıtta da vardı. Bu hayal olamazdı, nefesim daraldı. Siz, siz onu tanıyordunuz, Elif başını öne eğdi. Onu çok kısa süre tanıyabildim. Ama onun bana emanet ettiği tek şey buydu. Sana gerçeği ulaştırmam. Sessizlik ağırlaştı. Dışarıda rüzgar şiddetlendi. Pencere hafifçe sarsıldı. İçimde bir öfke kabardı. Suçlulukla karışık. Bana her şeyi anlatacaksınız, dedim dişlerimi sıkarak. Elif derin bir nefes aldı. Anlatacağım. Ama şimdi değil çünkü... O an kapının dışında bir gölge belirdi. Camın ardından iki silüet seçildi. Uzun boylu adamlar hareketsiz duruyorlardı. Kalbim yerinden fırlayacak gibiydi. Kim bunlar? Elif'in yüzü bembeyaz kesildi. Bizi buldular. Tam o sırada kapıya yeniden sert sert vuruldu. Ama bu kez vuruşlar sabırsız, tehditkardı. Elif çantasına uzandı. Dudakları kısık bir sesle fısıldadı. Artık geri dönüş yok. Kapıya vuran sesler evin içinde yankılandı. Kalbim göğsümden fırlayacak gibiydi. Elif bana döndü, gözlerinde hem korku hem de sarsılmaz bir kararlılık vardı. Arka kapıdan çıkmamız gerek hemen, diye fısıldadı. Sözlerini tartışacak halim yoktu. O an tek düşündüğüm, hala elimde sımsıkı tuttuğum o küçük nottu. Ceketimin iç cebine koydum. Sanki kızım hala oradan bana sesleniyordu. Elif beni mutfağa doğru çekti. Tam o sırada kapı tokmağı hızla çevrildi. Birileri içeri girmek üzereydi. Çabuk, dedi Elif. Mutfaktaki arka kapıyı açtık, soğuk gece rüzgarı yüzümüze çarptı. Avludan geçip dar bir sokağa çıktık. Ay ışığı zayıftı. Gölgeler uzamış, karanlık daha da yoğunlaşmıştı. Sokağın başında bir araç farlarını yaktı. Işık gözlerimizi kamaştırdı. Elif kolumdan çekti. Bu tarafa koştuk. Kalbim kulaklarımda atıyordu. Ciğerlerim yanıyordu. Arkadan ayak sesleri duyuldu. Bizi takip ediyorlardı.
Bir yandan koşarken sordum. Kim bunlar? Neden peşimizdeler? Elif'in nefesi kesik kesikti. Çünkü artık bildiğini biliyorlar. Daha hızlı koştuk. Sokaklardan geçtik, eski terk edilmiş bir fabrikanın önüne geldik. Elif kapıyı zorladı, gıcırdayarak açıldı. İçeri girdik. İçerisi rutubet kokuyordu. Camlar kırıktı. Ay ışığı kırık pencerelerden içeri süzülüyordu. Elif çantasından küçük bir el feneri çıkardı. Zayıf ışıkta yüzü daha da yorgun görünüyordu. Biraz vakit kazandık ama fazla değil. Sırtımı duvara yasladım. Bacaklarım titriyordu. Artık bana her şeyi anlatmak zorundasın. Kızım neden ölmek zorunda kaldı? Elif bana baktı, gözlerinde tereddüt vardı. Ama sonra ağır ağır konuşmaya başladı. Kızın yanlış zamanda yanlış yerdeydi. O gece bizim bile dokunmaya cesaret edemediğimiz bir şeyi gördü. İnsanları, belgeleri, konuşmaları ve onlar bunu bilen hiç kimsenin yaşamasına izin veremezdi. Başımı iki elimle kavradım. O daha bir çocuktu. Biliyorum, diye karşılık verdi Elif, sesi titriyordu. Ve tam da bu yüzden sana o notu bıraktı. Senin, onun yerine gerçeğin peşinden gitmeni istedi. Gözlerimden yaşlar süzüldü. O an içimde bir şey değişti. Ölümünü kabullenmek yerine artık hesabını sormam gerektiğini hissettim. Elif çantasından başka bir şey çıkardı. Küçük eski bir kaset. Siyah köşeleri yıpranmış, bu tek kanıt. Ama dikkatli ol. Bunun için öldürürler. Elime tutuşturdu. Avuçlarım titriyordu. Bunun içinde ne var? Elif yanıt vermeden başını salladı. Bizzat görmen gerek. Tam o sırada fabrikanın kapısından metalik bir gürültü geldi. Ayak sesleri içeri doldu. Fenerin ışığını kapattık. Sessizlik kulaklarımı çınlattı. İçeri giren adamların gölgeleri duvarlara yansıdı. En az üç kişiydiler. Elif kulağıma eğildi. Arka çıkış var. Ben onları oyalayacağım. Sen kaseti koru, başımı salladım. Seni burada bırakmam. Eğer ikimiz de yakalanırsak her şey biter, dedi. Gözleri ateş gibi yanıyordu. Beni arka tarafa doğru itti. Adımlarımı dikkatlice attım. Nefesimi tuttum. Ellerimle kaseti göğsüme bastırdım. Tam çıkışa yaklaşırken arkamdan bir ses duyuldu. Dur, biri beni fark etmişti. Ayak sesleri hızlandı. Koşmaya başladım. Arkadan silah sesi yankılandı. Mermi duvara çarptı. Kalbim duracak gibiydi. Arka kapıdan dışarı fırladım, gece havası ciğerlerime doldu. Sokak sessizdi. Sadece kendi nefesimi ve uzaktan gelen adımları duyabiliyordum. Ellerim hala kaseti sıkıca tutuyordu. Sanki kızımın sesi kulaklarımda yankılanıyordu. Baba, onlara güvenme. O anda şunu anladım. Artık geri dönüş yoktu. Gerçek beni nereye götürürse götürsün, izini sürmek zorundaydım. Ama tam köşeyi dönerken, karanlıkta biri yolumu kesti.
Sokağın köşesini döner dönmez karanlığın içinden biri çıktı. Uzun boylu, siyah paltolu bir adamdı. Sokak lambasının solgun ışığı yüzünü yarım yamalak aydınlatıyordu. Kaşlarının altında donuk soğuk bakışlar vardı. Elimi içgüdüsel olarak cebimdeki kasete bastırdım. O an anladım ki tek istedikleri bu küçük plastik kutuydu. Adam ağır adımlarla yaklaştı. "O kaseti bana ver," dedi alçak ama tehditkar bir sesle. "Onu taşıyacak kişi sen değilsin." Yutkundum, dizlerim titriyordu. İçinde ne var? Kızımı neden öldürdünüz? Adamın yüzünde hafif bir gülümseme belirdi. Fazla soru soruyorsun. Bazı gerçekler gömülü kalmalı. Geri çekildim. Adımlarım kaldırımdaki çakılları hışırdatıyordu. Arkadan hala fabrikadaki silah sesleri geliyordu. Elif hala oradaydı, onları oyalıyordu. Adam bir adım daha attı. Şimdi ver onu, yoksa buradan canlı çıkamazsın. Kalbim hızla çarpıyordu. Gözlerimi kapatıp kızımın notunu hatırladım. Onlara güvenme. O an anladım, vazgeçmeyecektim. Asla, dedim kısık ama kararlı bir sesle. Adamın gözleri öfkeyle parladı. Elini paltosunun altına attı. Metalin parıltısını gördüm. Bir silah. Tam tetiğe dokunacakken arkamdan tanıdık bir ses duyuldu. Ondan uzak dur. Elif'ti. Kanter içindeydi ama hala ayaktaydı. Elinde tuttuğu tabancayı adama doğrultmuştu. Adam bir an durakladı, sonra gülerek silahını indirdi. Demek hala hayattasın Elif. Seni çoktan susturduk sanmıştım. Elif'in sesi sertti. Bu gece olmayacak. İkisi birbirine bakarken ben arada kaldım. Nefesim hızlandı, kalbim göğsümden çıkacak gibiydi. Bir anlık dikkatsizlikle kaçmayı düşündüm. Ama bacaklarım çivilenmişti. Adam bana doğru bir adım daha attı. Kaseti bana ver. Yoksa arkadaşım burada ölür. Elif bana kısaca baktı. Gözlerinde tek bir mesaj vardı. Sakın verme. Ellerim kaseti daha da sıkı tuttu. O an sokakta başka adımlar duyuldu. İki gölge daha karanlıktan çıktı. Adam yalnız değildi. Yanında iki kişi daha vardı. Hepsinin yüzleri soğuk, gözlerinde aynı kararlılık, öldürmekten çekinmezlerdi. Elif dişlerini sıktı. Koş, diye bağırdı, birden silahlar patladı. Mermiler duvarlara çarptı, kıvılcımlar sıçradı. Ben refleksle yere atıldım. Kaseti göğsüme bastırdım. Elif ateş etti, adamlardan biri sendeledi. Diğeri bağırarak bana doğru koştu. Kalktım ve sokağın diğer tarafına fırladım. Nefesim kesiliyordu ama koşmaya devam ettim. Sokakların labirentinde ilerlerken bir an arkamı döndüm. Elif hala ateş ediyordu, onları oyalıyordu. Ama fazla dayanamazdı. Kalbimden bir ses bana haykırıyordu. Onu bırakma. Ama diğer ses daha sert olanı fısıldıyordu. Eğer geri dönersen, kızının gerçeği sonsuza kadar kaybolacak.
Bir anda gözlerimden yaşlar boşaldı. Yüreğim ikiye bölünmüş gibiydi. Bir köşeyi döndüğümde eski bir apartmanın önüne geldim. Giriş kapısı açıktı. İçeri daldım. Karanlık merdivenlerden yukarı çıktım. Bir dairenin kapısını çaldım, kimse açmadı. Kapının önünde nefes nefese yere çöktüm. Kaseti avuçlarımda tutuyordum. Ellerim titriyordu. Küçük sıradan bir kaset ama onun uğruna ölenler vardı. Onun uğruna ben bile ölmek üzereydim. Kızımın yüzü zihnimde belirdi. O an içimde bir karar netleşti. Ne pahasına olursa olsun bu kaseti izleyecektim. Ve tam bu düşünceyi kafamda kurarken aşağıdan kapının gürültüyle açıldığını duydum. Ağır adımlar merdivenlerden yukarı çıkıyordu. Beni bulmuşlardı. Merdivenlerden yükselen adımlar giderek yaklaşıyordu. Her adım sanki kalbimin atışına karışıyordu. Nefesim kesildi, duvarın kenarına yaslandım. Kaseti göğsüme bastırıyordum. Sanki kızımın bir parçası elimdeydi. Dairenin kapısının hemen yanında eski bir televizyon ve video oynatıcı duran bir dolap gördüm. Belki terk edilmişti ama bir şansım vardı. Kaseti izlemeliydim. Ellerim titreyerek cihazın kapağını açtım. Kaseti yerleştirdim ve düğmeye bastım. Ekran önce parazitliydi, sonra görüntü belirdi. Kızımın yüzü, o an dizlerim çözüldü. Gözlerim doldu. O tanıdık bakışlar, korku ile karışık bir cesaretle bana bakıyordu. "Baba," dedi titrek bir sesle. "Eğer bunu izliyorsan demek ki Elif seni buldu. Onlara güvenme. Biliyorlar, her şeyi biliyorlar." Bir gölge ekranda belirdi. Karanlık bir odada, yüzü gizlenmiş bir adam kızımın omzuna dokundu. "Sadece söylediklerimizi söyle," diye fısıldadı. Kızımın gözleri doldu. "Baba, hatırlıyor musun beni nehir kenarına götürdüğün yeri? Orada cevapları bulacaksın. Elif sana yardım edecek. Lütfen güven ona." Görüntü titredi ve aniden kesildi. Ekran parazite döndü. Boğazımda düğüm vardı, nefes alamıyordum. Bu artık sadece bir şüphe değildi. Kızım gerçekten bir şey öğrenmişti ve bu yüzden susturulmuştu. Alt kattan sesler yükseldi. Kapılar açılıp kapanıyor, adımlar hızlanıyordu. Onlar burada, beni bulmuşlardı. Tam o anda arkamda bir el omzuma dokundu. Neredeyse çığlık atıyordum. Döndüğümde Elif'i gördüm. Kanter içinde, yüzü çizikler içinde ama hala yaşıyordu. "Çabuk gitmeliyiz," dedi nefes nefese. "Artık biliyorsun. O yüzden seni asla rahat bırakmayacaklar." Kaseti video oynatıcıdan çıkarıp ceketimin cebine koydum. Ellerim titriyordu. Elif, nehir kenarı, orası güvenli mi? Elif'in bakışları sertleşti. Orası onların en az beklediği yer. Ama tehlikesiz değil. Aşağıdan ağır bot sesleri merdivenlere vuruyordu. Gölge gibi yükseliyorlardı.
Elif beni pencereden dışarı yönlendirdi. Arka yangın merdiveninden çıkabiliriz. Hadi, soğuk gece havası yüzümüze çarptı. Yangın merdiveninden aşağı indik, metal gıcırdadı. Aşağıda terk edilmiş bir avlu vardı. Koştuk. Elimdeki kaseti avuçlarımda sıkarken kızımın son sözleri kulaklarımda yankılanıyordu. Onlara güvenme, nehir kenarında cevapları bulacaksın. Sokak lambalarının altından geçtik, şehrin kenar mahallelerine doğru ilerledik. Giderek karanlıklaşıyor, rüzgar soğuyordu. Bir köprüye vardık. Aşağıda siyah su ağır ağır akıyordu. Nehrin kıyısında terk edilmiş eski bir baraka görünüyordu. Elif parmağıyla gösterdi. Orası, kızınla en son buluştukları yer. Kalbim daha da hızlı çarpmaya başladı. Ne bulacağım orada? Elif başını salladı. Kızın seni oraya yönlendirdiyse demek ki oraya bir şey bıraktı. Belki de tek gerçek orada saklı. Tam konuşuyorduk ki uzaktan motor sesleri geldi. Birdenbire farlar yandı. Siyah bir minibüs köprünün girişine yanaştı. İçinden silüetler indi. Elif'in yüzü bembeyaz oldu. Bizi takip etmişler. Etrafımıza bakındım, kaçacak yer yoktu. Nehir bir tarafta, köprü dar ve kapalı. Arkamızda gelenler. Kaseti göğsüme bastırdım. Elif'in gözlerine baktım. Sonuna kadar gitmem gerek. Elif başını salladı. Evet, ama bu sonun başlangıcı olabilir. O an, minibüsten inenlerden biri yüksek sesle bağırdı. Teslim olun. Kaseti verin. Rüzgar köprüde uğuldadı. Sanki tüm dünya nefesini tutmuştu. Ve ben bir adım attım. Kaseti daha da sıkı tutarak nehre giden patikaya yöneldim. Köprünün üzerinde rüzgar uğulduyordu. Siyah minibüsten inen adamların silüetleri bize doğru ağır adımlarla ilerliyordu. Silahların metal parıltısı ay ışığında gözlerime çarptı. Kaçış için tek yol, nehir kenarındaki eski barakaydı. Elif yanımda, gözleri kararlıydı. Buraya kadar geldik. Geri dönüş yok, nefesim hızlandı. İçimde korku vardı ama aynı zamanda kızımın sesi kulağımda yankılanıyordu. Orada cevapları bulacaksın. Koştuk. Ayaklarımız köprünün paslı demirlerinde yankılandı. Adamlar arkamızdan bağırıyor, silah sesleri gecenin sessizliğini parçalayıp yankılanıyordu. Mermiler yanımızdan geçti, kıvılcımlar saçıldı, barakaya ulaştık. Kapısı paslıydı ama Elif omzuyla sertçe itti. Kapı gıcırdayarak açıldı. İçerisi rutubetliydi, zeminde eski tahta parçaları ve kırık camlar vardı. Hemen kapıyı kapattık. İçerisi zifiri karanlıktı. Elif çantasından küçük bir el feneri çıkardı. Işık huzmesi odanın köşesini aydınlattı. Orada, yere yarım gömülmüş eski bir metal kutu vardı.
Kalbim hızla çarpıyordu. Çömeldim, kutuyu çıkardım. Ellerim titriyordu. Kilidi paslanmıştı. Elif çantasından küçük bir bıçak çıkardı ve zorlayarak açtı. İçinde belgeler vardı. Fotoğraflar, el yazısıyla alınmış notlar, kasetler, hepsi kızımın elleriyle toplanmış gibiydi. Küçük titrek yazısıyla bazı notların kenarında kalpler çizilmişti. Boğazım düğümlendi, gözlerimden yaşlar aktı. Bir not gözüme çarptı. Baba, eğer burayı bulduysan demek ki hala yaşıyorsun. Onların ne yaptığını biliyorum. Lütfen susma. Gerçek ortaya çıkmalı. Ellerim titriyordu. Onun sesi, onun yazısı, hayatta olmadığını biliyordum ama sanki yanımdaydı. Elif yanımda fısıldadı. Bu belgeler büyük bir komplonun kanıtı. Yalnızca kızın değil, başka insanlar da susturuldu. Eğer bunları dışarı çıkarabilirsek onları durdurabiliriz. Ama o an barakanın kapısı tekmeyle açıldı. İçeri dolan ışık huzmesi gözlerimizi kamaştırdı. Adamlar bizi bulmuştu. Artık bitti, diye bağırdı önde duran. Kaseti ve belgeleri bırakın, belki yaşarsınız. Elif tabancasını kaldırdı. Asla! Silah sesleri barakayı doldurdu. Tahtalar parçalandı, cam kırıkları etrafa saçıldı. Elif beni yere itti, belgeleri korumam için. Kaos içinde, kalbim çarparken kızımın yazısı gözlerimin önünde kaldı. Gerçek ortaya çıkmalı. O an bir karar verdim. Ne pahasına olursa olsun bu belgeleri dünyaya gösterecektim. Elif karşılık veriyordu ama sayıca azdık. Bir kurşun duvara saplandı, hemen yanımda kıvılcım çıkardı. Adamlar barakanın içine doluşuyordu. Kaçacak tek yol vardı. Arka duvardaki kırık pencere. Belgeleri ve kaseti göğsüme bastırarak pencereye koştum. Elif arkamdan bağırdı. Git, onları dışarı çıkar. Arkamı döndüm, göz göze geldik. Onun bakışlarında korku değil, teslimiyet vardı. Gerçeği bana emanet ediyordu. Pencereden atladım. Nehrin kıyısına düştüm. Çamur ayakkabılarımı kirletti. Sırtımda patlayan mermilerin sesi yankılandı. Ama koşmaya devam ettim. Soğuk rüzgar yüzümü kesiyordu. Ay ışığı suyun üzerinde titreşiyordu. Her adımımda kızımın sesi kulaklarımda yankılanıyordu. Baba, lütfen susma. Bir köprünün altına saklandım. Nefes nefeseydim. Avuçlarımda sımsıkı tuttuğum belgeler ve kasetler vardı. Onlar artık benim değil, kızımın vasiyetiydi. Başımı kaldırdım, gökyüzüne baktım. Yıldızlar pusluydu ama oradaydılar. Tıpkı onun gülüşünün hala içimde olduğu gibi. Biliyordum. Bundan sonra hayatım sürekli bir kaçış olacaktı. Ama bir yemin ettim. Onları susturmak isteyenlerin karşısında duracaktım. Kızımın ölümü boşuna olmayacaktı. Gerçek artık benimdi.